Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Selamünaleyküm.
İyi akşamlar.
He?
İyi akşamlar de.
Ha, iyi akşamlar diyormuş bak, Hüsnü Reis öyle dedi. Şimdi evdeyiz. E, sepetimizi yemliyoruz. Bir tane büyük sepetimiz var. O yemli. Damda şu anda. Onu dün yemledik de bugün çıkamadık. Çünkü e, deniz dalgalıydı dünden. Ondan dolayı yani bugün bayağı sertti, fırtına vardı. Ondan o yemli. Şimdi üstüne bir yüz iğne kadar bir küçük sepetimiz var. Veya iki yüz iğne işte. Onu yemleyeceğiz. Evdeyiz şimdi Hüsnü Reis'le birlikte. İşte donuk mamunlarımız var. Ee, yaklaş Kerem. Mamunlarımız bunlar bu şekilde. Ee, iyilerini işte Hüsnü Reis babam buraya koyuyor. Buradan da ben yemleyip dururum. Ee, yemleme şöyle yapılıyor. Yaklaş Kerem, gösterelim. Şöyle mamunumuzu tutuyoruz. İğnemiz bu. Arka kısmından şu şekilde takıyoruz. Zaten o direkt yönünü alıyor. Sonrasında şuradan gövdesinin altından ucunu çıkartıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman şu şekilde mamunumuz yemleniyor. İğneye takılıyor. Sonra buraya geçiriyoruz bunu da. Bu şekilde yemlemeye <coughs> yapıyoruz. Sonrasında işte e, bitti mi bunu da dama koyacağız diğerinin yanına. Sonra işte sabahta bakalım hayırlısıyla çıkacağız işte. Bugün fırtına kaldı galiba biraz. Akşam üzeri gidip baktık, sakindin. İşte e, gece üç gibi kalkacağız. Allah'ın izniyle gideceğiz. E, bakalım hayırlısıyla paragatimizi açacağız. Toplarken de atarken de hep beraber göreceğiz. E, bize rastgele diyelim, kolay gelsin bize. Size de iyi seyirler. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Evet, yemlemeyi bitirdim arkadaşlar. Şimdi sekiz yüz iğne, işte diğer büyük sepette var. yüz elli yüz altmış iğne de bunu yemledim. Şöyle. Bunun daha devamı var da bu mamun yetmediği için bu kadar yemledim. Yani toplam sekiz yüz dokuz yüz altmış tane falan yapıyor işte. Bakalım hayırlısı. Bunlar difrizden çıktığı için işte bunlar erimiş. Difrize atıp çıktı mı böyle ziyan oluyor. Ama bazen de stok için atıyoruz mecbur. Havalar kötü gidiyor. Her zaman taze gelmiyor. İşte üç beş patlakla yüz altmış iğneye yemledik. Paketin tanesi on beş, otuz, altmış, yetmiş beş liraya yüz elli yüz altmış iğneyi yemledik. Hayırlısı bakalım. İşte biraz sonra yatacağız. Kalkacağız. Ondan sonra gece üçte yolcu. Hadi bakalım, görüşürüz.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi limana geldik. Saatimiz dört buçuk. İşte birazdan çıkıyoruz. Ee, şu anda mikrofonu aldık. Hüsnü Reis'le birlikteyiz yine.
Merhaba arkadaşlar.
Mikrofonu aldık işte birer tane Bluetooth'lu. Ee, artık bundan sonra inşallah seslerimiz daha iyi gelecek. YouTube'dan da parayı kırdık. Mikrofonu da aldık. <laughs> Şaka tabii, şaka bir yana, ee, çok büyük bir ihtiyaçtı bu bizim için. Çünkü sesimizi duyamıyordunuz. Hani ben de zaten videoyu montajlarken ben de bundan rahatsız oluyordum. Ee, aldık çok şükür. İşte bundan sonra daha iyi çekimler yapacağız. Sesimiz daha iyi gelecek. İnşallah geliyordur. Bakalım daha ilk deneyimimiz. Bakalım hayırlısı. Şimdi limandayız. İşte iki sepetimiz var. Birisi burada, birisi de orada. Yaklaşık dokuz yüz elli iğne atıyoruz mamumla. Bakalım hayırlısı. Ee, birkaç gündür fırtına vardı, çıkamamıştık. İşte şimdi bugün ilk defa çıkıyoruz. İnşallah güzel, hayırlı bir av geçiririz. Bereketli olur. Siz de e, ekran başında inşallah keyif alarak izlersiniz bizleri.
Rastgele hocam başkan.
Sağ ol Hüsnü Reis. Hadi bakalım. Bize rastgele, size de iyi seyirler. Hava da çok soğuk bu arada. Şu anda herhalde e, bugün kaç? Aralığın ikisi. Aralığın ikisi e, bir dört beş derece var şu anda. Bakalım hayırlısı. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, şimdi yolda giderken e, gaz kolu vidası çıktı. Şuradaki işte yanımızdaki vidalardan e, taktık bir tane. Hallettik. Çok şükür bir şey yok. İşte şimdi e, daha yolumuz vardı. İleri gidecektik biraz daha, bir yarım saat daha. Oraya aslında dün e, kararlaştırdık. Hüsnü Reis uzun zamandır diyordu oraya gidelim diye. Asarcık dediğimiz bir bölge var. Oraya gidelim bir diyordu. Bayağıdır gitmiyordu diyorduk. İyi tamam dedim ben. Hadi oraya gidelim. Sonrasında yolda giderken böyle bir şey oldu. Ee, burada da daha önce sinarit lagos aldığımız yerler vardı. Tabi her zaman yapacak diye bir kaydı yok. Mevsimine göre. Dedim ulan dedim ben hadi dedim bir sepeti ikiye bölelim madem dedim. dokuz yüz elli yine bu. dört yüz ellisini dedim buraya atalım dedim. Eee beş yüzünü de dedim senin dediğin yere atalım dedim. Bakalım şimdi işte e, tamam dedi, dört yüz ellisini buraya atacağız benim dediğim yere, beş yüzünü Hüsnü Reis'in dediği yere atacağız. Bakalım hangimizden ne çıkacak hep beraber izleyip göreceğiz. Hüsnü Reis diyor ki benim sepet daha iyi, daha bereketli olur diyor. Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Bakalım hep beraber göreceğiz. Ee, Hüsnü Reis'in dediği yer çupra mercan yapar. Hani aldık mı aldık daha önce. Burası da sinarit lagos yapar. Bakalım hayırlısı. Hep beraber izleyelim, görelim. Biz de arızamızı hallettik, giderdik. Atmaya başlıyoruz Allah'ın izniyle, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi benim sepet bitti. Şimdi Hüsnü Reis'in merasına gideceğiz.
Gel
Evet, olur. Aşağı yukarı bir dört yüz elli iğne kadar attık buraya. Bakalım. beş yüz iğne de Hüsnü Reis'in. Ha?
Rastgele.
Hadi bakalım. Rastgele dedi Hüsnü Reis. Hava gerçekten de soğuk yani. Soğuk olmasa bizim yanımızdan, yani bizim yönümüzden iyi aslında. Çünkü soğuk oldu mu deniz suyu sıcaklığı on altı dereceye falan düştüğü zaman o zaman güzel balık yapıyor. Çupra, mercan, özellikle çupra, göz çuprası geliyor. Şu anda daha on dokuz yirmi derecede deniz suyu sıcaklığı. Mikrofon var ya, rahat rahat konuşabiliyorum artık. Bağırmama gerek kalmadı. Hadi bakalım. Ya Allah, ya Bismillah. Diğer yerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Hüsnü Reis'in merasına geldik. Şimdi atmaya başlıyoruz bakalım.
Arkadaş su var lan.
Ee, derinlik altmış sekiz metre. Hadi bakalım. Ya Allah, ya Bismillah.
Hüsnü Reis, kontrol sende. Nereye istiyorsan oraya git. İstersen karaya git, karaya atarım ben. Hadi bakalım. Ne zamandan beri böyle Asarcık'a gidelim bir yön. Oraya atalım bir yön. Oradan güzel balık aldıydık biz. Vere öyle deyip duruyor. Hadi dedim ben bir önde öyle edeyim madem. Hepsini buraya atacaktım da. Yolda işte gelirken tekne gaz kolu düşünce ben dedim ben vardır bu işte bir hayır. Hadi dedim acını buraya atan. Belki dedim ben burada birisi durdurmuştur bu dedim ben. Nasip dedim ben. Olur mu olur belli mi olur? Ondan acını oraya attık, acını buraya hem deneyeceğiz bakalım. Öyle yavaş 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 atar. Evet arkadaşlar, bunu da bu sepeti de attık, bitirdik. İşte şimdi havada aydınlanmadı. Kıyıya gideceğiz. Kıyıda işte kahvaltı falan yaparız, bir şeyler. Biraz kalamar falan bakacağım ben. Olursa kalamar falan tutarım. Onu çekerim. Sonra da sabaha doğru saat işte sekiz buçuk gibi bir, bir saat, bir buçuk saat sonra, saat şu anda yedi, toplamaya geleceğiz bakalım. Hadi bakalım, sabah ola hayır ola, görüşürüz. Evet, şimdi Şamandıra'ya geldik arkadaşlar. Bakalım kaldırıyoruz. Sonra da toplamaya başlıyoruz. Hadi bakalım, ya Allah ya bismillah. Hüsnü Reis'in sepetini toplamaya başlıyoruz.
Vallahi nesimizi kaybetmeyelim ben.
<laughs> İnşallah, hadi bakalım. Hüsnü Reis'in mikrofonu da yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, güzel bir çupra gelik gele gibi. Kafa ata ata. Çupra mı mercan mı bakalım. Çupraya benzer ya.
Evet, çupra. Maşallah. Hüsnü Reis biliyorsun bu işi ya.
Ee, şans. Bu balık işi şansa bağlıdır.
Hep şans olmaz, tecrübe de vardır.
Tecrübe de olsa şansı kuvvetli olacak.
Biz şanslı mıyız?
Balık konusunda şanslıyındır.
Evet, bizim adam eleman arkada bekleyip duruyor. Mesaiye geldi. Bunun adı Sadık. Evet, buyurun. Bizim adama verelim gari bir tane. Siftah kahvaltı etsin. Gel oğlum, gel. Kahvaltı etti. Maşallah. Kıl kuyrukları iri. Daha var aşağıda. O mercan.
Nasıl Hüsnü Reis'in şansı?
Göreceğiz.
Ee,
En son iğneyi aldığımızda belli olacak. Kasaya, kasaya bakacağız.
şansa bakacağız sonra.
Ha?
Sonra şansa bakacağız.
Ha. Şans değil, tecrübene bakacağız.
Tecrübe. Eski balıkçılardan kim kaldı?
Ee, devam. Evet, bir tane çupra geliyor arkadaşlar. Kafa ata ata. Maşallah. Dur oğlum.
Bu da Hüsnü Reis'in şansı.
Arkası.
Tecrübesi konuşuyor yani.
He?
Tecrübe konuşuyor.
Evet. Hüsnü Reis tecrübeyi konuşturdu yine. Bakalım devamı gelecek mi?
Gelir inşallah. Aşağıda bak görünüm türü.
Ne?
Balık.
Çupra mı?
Mercan.
Kıl kuyruk. Bunu bizim elemana verelim. Gel oğlum.
Maşallah. Bütün yiyor parçalamadan.
Ee,
Mide sağlam.
hemen hazır mı diyorsun ya?
Ha.
Ne oldu, kayıp mı oldu?
Yo.
Mikrofonlara <laughs> alışamadık daha. Evet. Güzel bir çupra gelekeli gibi. Oh maşallah.
Maşallah. Hüsnü Reis'in şansı.
Ama garga bunu versen.
İşte bak.
Aç oğlum ağzını. Heh. Şöyle güzel bir çupra. Aşağı yukarı yarım kilosu var. Devamı var gibi ya, bakalım. Aha gitmiş.
Gel gel gel.
Hazır bekleyiptir o.
Alamadı.
Sol yap.
Aldı.
Boş. Boş. Ama şöyle. Allah seni. <laughs> Gitti ya lan çupra.
Canı sağ olsun.
Tüh.
Sağ aşağı gitti.
Yiyeceği ekmek varmış daha.
O mu?
Ha, hani?
Ola, olta da o.
Bu olta da ya. O çoktan gitti o.
Ha.
Ağzındaymış.
Nasip.
Ne oldu?
Balık ya bak bunlar.
Kendi kendine kapanmaz.
Ha.
Devam.
Buralarda pratik hocası.
Evet.
Hemen al içeri.
Ha, hemen.
Ha, elinden de kaçırabileceğim hala biliyor tutan dersen.
Ya. Boş. Balığı ben daha sudan kesmeden gitti balık.
Ha.
Tecrübe konuştu yine arkadaşlar. <laughs> iki yüz iğne bitti Hüsnü Reis senin.
İyi, iyi.
Ha?
İyi, güzel.
İyi mi?
İyi. Türkiye'de iyi yani.
Hani? Bakalım.
Ne basan dört beş kilo balık var.
Evet, iki yüz iğne de bu kadar arkadaşlar. <laughs> dört, dört kilo da yok, beş kilo zaten yok da. Devam. üç kilo, Allah bereket versin. Galele bütün bu iş be.
Ha. Alışın yerden doğru. <coughs> Arkadaşlar çupra geliyor. Ozan Kaptan öyle söyledi.
Evet. Parladı.
Parlamış. Geliyor. dört yüz gram.
Var mı dört yüz?
Ben karşıdan öyle gördüm.
He. dört yüz yoksa üç yüz ellisi var. Balon balon kesmiş de şeye geldik. Hem e, ilk attığımız yere geldik.
İlk attığımız yere.
Oradan geri geri toplayıptırız da ama inşallah yolda bir tane daha kesik yoktur. Varsa kalır takım. Karşıda he?
Balon da burada bilen var ya. Balon burada bilen var.
Balon olmadığı yer mi? Havalar soğudu yine var. Karşıda ya kar yağmış. Onun soğuğu geliptir buraya. Hüsnü Reis bir balıklarını göster. Göster balıklarını. Kamerayı çevirmiyor kafayı. Gösterdin mi?
Gösteriyorum.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz elli iğne oldu.
Oldum dört yüz elli.
He?
elli, elli iğnem kaldı.
E belki beş yüz elli attık bura. Belli değil ki.
Ha.
Ortalama.
Tahmin üzeri.
He?
Tahmin üzeri.
Ha. Nasıl gidişat?
İyi Allah Allah veren bereket versin.
Ende endel oldu mu? Öyle düz, düzeltsene.
Allah ağzına bereket versin.
Hava hırçın bu. Normalde sakin gösterip duruyor ama doğudan esiyor. Doğu yeli deriz biz buna. Aha. İstavrit geldi. İstavrit burada bile var ya maşallah. Güzel boy. Öyle düştü. Sepet düşüyor sepet. Sepete <laughs> sepete düşüreceksin bak şimdi. Yola yola derken. Evet arkadaşlar, şimdi dört yüz elli iğne topladık burada. İşte şimdi Hüsnü Reis'in e, sepet şey Hüsnü Reis'in sepeti bitti. dört yüz elli iğne. Belki beş yüzün de elli iğne balon mu kesti de kaldım bilmiyorum. Hüsnü Reis'in sepetinden çıkan balıklar bunlar. Aşağı yukarı bir kasa var. Oo maşallah maşallah. Hüsnü Reis kasayı doldurdu. Çuprası var, istavriti var, mercanı var, kıl kuyruğu var. Var da var. İşte şimdi benimkini toplamaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Rastgele diyelim.
Bölen ben onu ya.
Kabak orada. Hadi bakalım. Siftahı çuprayla edeceğiz gibi. Aşağıdan bir şey vurup duruyor. Neymiş bu? Mercan ama basan bu değil. Hadi bakalım, siftah ettik. Siftah bizden, bereket Allah'tan.
Evet, çupra gekkeli bir tane arkadaşlar. Oh, bak gidip gidermiş bu da Hüsnü Reis.
Vallahi şans olacak yani, şans.
Vallahi. Zamanın kıyındaymış.
Her şey nasip. Nasipten fazlası yenmez, içilmez, yaşanmaz. Her şey Allah'ın elinde.
Bitti. Balon telef etmiş yine. Her yerden koparmış. Bir öte git bir beri git derken akşam ettik vallahi. Saat kaç oldu? Saat beşi beş geçiptir. İşte an şey ne yo be üçü beş geçiptir pardon. üçü beş geçiptir. Kaç? altı saatten beri paragat toplayıp yani. Bir öte bir beri, bir öte bir beri. Aşağı yukarı bir kaç iğne kaldı? Herhalde bir yüz, yüz on, yüz, yüz, yüz elli iğne falan kaldı. Maalesef onu alamadık. Buna şükür. Bakalım nelerimiz varmış. Evet. Burası Hüsnü Reis'in kasası. Burası benim kasa. İşte benim bir tane sinarit var. O kurtardı. Ee, birkaç parça çupralarımız var. Hemen hemen aynı gibi eşitiz. Hüsnü Reis mercan çupra alırız oradan dedi. Dediği gibi öyle güzel mercan, yani güzel dedim. Şu ana göre güzel yani bize göre. Ee, istavrit var bir tane. Gerisi kıl kuyruk. Bende de hemen hemen ayrı işte. Çupra var. Bir tane de sinari var. Öyle yani. Allah bin bereket versin.
Ee, bugünlük de bu kadar. Geldik bir videonun daha sonuna. Yoruldum gerçekten. Balon çok şey yaptı, telef etti. Deniz anca duruldu. Yani hatta giderken bir sırtı çeken de yaptırdım ama evde de tadilat var. Eve gitmem lazım. Bakalım belki çekeriz. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni abone olan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Beğeni ve yorumlar için, izlemeler için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Ee, bugünlük de bu kadar. Allah'a çok şükür yine boş dönmedik. Görüşmek üzere. Hüsnü Reis.
Hadi hoşça kalın, iyi günler.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. <laughs>